Ece.
Efendim?
Ya bana yardım edecek mi? Benim eşyaları dedenin odasına taşısak. Bizimkiler yine gelirse Allah korusun.
Tamam, tamam gelirim birazdan. Of, ne giyeceğim ben ya?
Mustafa'nın törenine mi? Doğum gününde giydiğin elbiseyi giysene. Ay peri kızı gibi olduydun ya.
Ay yok olmaz o. Mustafa gördü onu. Hem ben daha güzel olmak istiyorum. Bu çok özel bir gün olacak onun için.
Anladım. Benim de bir şeyim yok ki sana dene desem.
Ya ben ne yapayım, gideyim bari yeni bir şeyler alayım kendime. Para var nasılsa.
He, iyi. Ben de eşyalarımı toplayayım o zaman.
Alo baba.
Prensesim, ne yapıyorsun bakayım? Okulda mısın?
Yok, evdeyim. Ya bir arkadaşımın mezuniyet törenine gideceğim de akşamüstü. İşte birazdan çıkıp kendime yeni bir şeyler alacağım.
Peki sana eşlik etmemi ister misin?
Yoksa... Geldin mi? Burada mısın?
Evet kızım, geldim, İstanbul'dayım.
Neredesin? Geliyorum hemen.
Önce bir yere uğrayacağım. Sen hazırlan, arayınca çıkarsın, tamam mı?
Tamam, tamam babacığım. Görüşürüz.
Kızım.
Baba!
Dur bakayım sana şöyle bir. Ne kadar güzelleşmişsin. Babasının prensesi.
Seni o kadar çok özledim ki.
Bir de bana sor. İçim yanıyordu sizi düşündükçe. Delirecek gibi oluyordum.
Yaşadığını biliyordum baba. Bir gün geleceğini biliyordum. Hep söyledim.
Canım kızım benim.
Ozan dün sesini duyunca altına kaçırdı heyecandan. Ama çok sevindi. O da heyecanla seni bekliyor.
Sana söz veriyorum canım kızım. Bütün yaşadıklarınızı unutturacağım. Kendimi affettireceğim size.
Affedecek bir şey yok ki. İşleri toparlayıp döndün işte bizim için.
Bundan sonra aldığım her nefes sizin için. Sizi mutlu etmek için olacak. İki gün önce internet ilanından buldum. Süper bir şey. Eşyalı. Sıfır. Bayılacaksın görünce.
Nerede? Müstakil mi?
Sabret biraz da sürpriz olsun.
<laughs> Tamam. Sen güzel diyorsan öyledir zaten.
Bugün ikamet işlerini halledeceğim. Sonra da annenle görüşeceğim.
Baba, her şeye hazırlıklı ol. Annem eskiden bildiğin gibi değil.
Biliyorum. Cezaevine ziyarete geldiğinde anladım bunu.
Huyundan bahsetmiyorum sadece. O adam, Mirat abi. Annemi çok etkiledi.
Ben Deniz'i tanıdığımda senin yaşındaydı. Neredeyse birlikte büyüdük. O kadar çok güzel anımız var ki onunla. Benden iyi hiç kimse tanıyamaz onu. Göreceksin bak. Onu yeniden aşık edeceğim kendime. Göreceksin.
İnşallah baba.
Hadi gel. Gidelim de sana güzel şeyler alalım.
Bu senin mi?
Ya onu kiraladım. Ben jip almayı planlıyorum. Beğendin mi? Beğendiysen sana alalım bir tane bundan ha. Okul bitirme hediyesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.